Hadi Sunny. Bu eğlenceliydi.
Hey.
Minikler, Marley size akrobasi öğretmek istiyor.
Uh. Hmm.
Hazır, başla.
Oh.
Bu harikaydı. Bir tane daha yap.
Mm-hmm. Mm. Hey. Eh.
Marley, sanırım minikler rampada da gitmek istiyor.
What? Hmm. Uh, uh. Uh.
Bebeklerin inip tekerleklerinden geçmesini mi istiyorsun?
Eh.
Berry, ilk sen başla. Hazır, başla. Hadi Berry. Büyüdüğünüzde büyük rampayı kullanacaksınız.
Huh?
Aha! Marley'nin seni ters döndürmesini mi istiyorsun? Chili, ilk sen git. Muhteşem.
Hmm. Hmm. Uh, huh?
Olamaz. Sunny korktu.
Ah.
Sunny, Marley'e güven ve kendine inan.
Huh?
Başardın Sunny, muhteşem. Minikler, Marley çok büyük. Onun yerine siz birbirinizi çevirseniz. Aferin Berry, vay canına. Çok eğlenceli. Unutma Sunny, kendine inan.
Hey.
Marley, bir seferde tüm miniklerin üzerinden mi atlamak istiyorsun?
Uh-huh.
Harika iş çıkardın Marley.
Hey.
Bu harika bir dönüştü.
Uh-huh.
Minikler, siz de dönmeyi denesenize.
Uh-huh.
Vay canına! Eğer vazgeçmezseniz neleri başarabileceğinizi gördünüz mü? Bir, iki, üç, başla! Bu iyiydi Marley. Minikler, diğerlerine güvenmeyi, kendinize inanmayı ve sınırlarınızı bilmeyi öğrendiniz mi?
Sorun nedir Çili? Bu ne olabilir minikler? Haklısın Çili. Hadi ayak izlerinin bizi nereye götüreceğini görelim. Bu bir, bu bir dinozor mu? Dinozorla futbol oynamak mı? Muhteşem! Topu at Dino dostum. Hey Dino! Miniklere tıpkı senin gibi hırıldamayı öğretebilir misin? Hmm, bu sefer neyin peşindesiniz çocuklar? Sürpriz! Endişelenme Kerry. Bu dinozor bir dost. Milkshake seven birisini daha tanıyorum. Bu da ne? Dev bir milkshake mi? Aferin sana Kerry. Eve dönme vakti bebekler. Anne babanızı mı bekliyorsunuz?
Oh.
Mm-hmm.
Bebekler ebeveynlerinin onları alması için heyecanla bekliyorlar. Anne babanız yakında burada olacak. Ah hayır, Lily antrede değil. Bebekler dikkat edin.
Bobo! Hey, Bobo!
Sokaklarda oynamak güvenli değil bebekler. Chili, Frank ve Brooke, sizi almaları için mi bekliyorsunuz?
Hey! Hey! Woo! Hoo! Yeah!
Ne tatlı ebeveynler. Arkadaşlarınla beklemek ister misin?
Hey! Oh!
Barry, Matilda ve Elsa senin için buradalar. Anneleriniz çok tatlı.
Oh.
Evet, gitmeye hazır mısınız?
Hmm.
Hadi Sunny'nin anne ve babasını bekleyelim. Sunny, Skyler ve John sizi almaları için bekliyor musunuz? Sunny, ebeveynlerin burada. Ne kadar güzel bir aile. Herkes eve gitmeye hazır mı? Bebekler seni seviyor Lily. Bebekler, ebeveynlerinizin gelmesini beklemek eğlenceli değil miydi? Hoşça kal Lily. Bak Lily, kardeşin Jenny seni bekliyor. Ebeveynler her zaman aileleri için zaman ayırmalı. Güneşin tadını mı çıkarıyorsunuz bebekler?
Bebekler, bunlar sadece bulutlar. Oh-oh, fırtına geliyor gibi görünüyor. Bebekler, eve dönme vakti geldi. Berry ve Chili, hala oynamak mı istiyorsunuz? Sunny, gitmek istiyor musun? Berry, Chili, siz fırtınadan korkmuyor musunuz? Bebekler, fırtınada oynamak tehlikelidir. Sudan uzak durun bebekler. Hayır Chili, bu çok tehlikeli. Fırtına sırasında daima sudan uzak durun. Bebekler, sığınak bulma zamanı. Hayır bebekler, fırtına esnasında ağaçlardan uzak durun. Yıldırım düşebilir ve yaralanabilirsiniz. Bebekler, Berry nerede? Berry! Aa, işte orada. Bebekler, arkadaşınıza yardım edin. Chili, Sunny'nin seninle gelmesini ister misin? Korkmayın, arkadaşınız için cesur olun. İyi işti bebekler, her zaman yardımsever olun. Bebekler, Charlie sizi güvende tutacak. Bebekler sonunda güvende. Hmm, içelim bebekler. Kötü havalarda her zaman hızlı bir şekilde eve dönün. Yılbaşı için hazırlık mı yapıyorsunuz minikler?
Harika! Jenny'nin sizin için bir tatil hediyesi var minikler. Bakın arkanızda kimler var. Ebeveynleriniz.
Hey.
Bu tatil ruhunun hep birlikte tadını çıkarabilirsiniz. Haklısın Jenny, son bir süs eksik. Sınıfın geri kalanını Noel Baba için hazırlama zamanı. Yavaşlayın minikler. Yetişkinlerin talimatlarını dinlemek önemlidir. Tatiller başkalarına yardım etmek içindir.
Hmm. Uh-huh.
Noel çelengine neler oluyor? Şu dağınıklığa bak. Vay canına, harika bir ekip çalışması. Pişirme robotu Noel Baba için kurabiye pişirmeye geldi. John size yardımcı olacak minikler.
Aha. Eh eh.
Harika fikir John. Kurabiyeler pişerken minikler de dışarıda oynayabilir. Noel Baba bu gece çok geç gelecek Çili. Kış mevsiminin harikalar diyarı. Dikkat et. Harika haberlerim var minikler. Noel Baba'nın kurabiyeleri hazır.
Ah.
Biraz da Noel Baba'ya bırakın.
Hmm.
Yatma vakti minikler.
Hmm.
İşte Noel Baba. Noel Baba ziyaret etmek için mi geldi minikler? Hediyeler muhteşem. Fakat tatillerin asıl amacı sevdiklerinle vakit geçirmektir.
Um. Ah. Oh. Ah.
Harika bir atıştı Chet. Denemek ister misiniz minikler?
Mhm.
Ah.
Hadi utanma Barry, sen de dene.
Ah!
Ah. Hmm. Ah. Ah.
Endişelenme Sunny. Sadece pratik yapman gerekiyor. Sıra sende Chili.
Ha ha.
Vay canına, harika bir atış.
Ha ha ha.
Wow, bu çok etkileyici Chili.
Mhm.
Barry de oynamak istiyor Chili.
Oh. Hmm.
Bu hoş değil Chili.
Hmm.
Sorun yok Barry.
Hmm.
Oh-oh, Chet artık usandı.
Amana.
Artık başkalarının da oynamasına izin vermelisin Chili.
Huh? Yeah.
Kimse seninle oynamak istemezse o kadar da eğlenceli olmaz, öyle değil mi? Arkadaşlarından özür dilemelisin Chili.
Hmm. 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 Hmm.
Aferin Barry, harika bir takım çalışmasıydı çocuklar. Görünüşe bakılırsa dersini aldın Chili.
Hmm. Hmm.
He? Gözlerini kapatıp atış yapmaya mı çalışıyorsun Sunny? Sayı.
Oh.
Takım olarak eğlenmek harika, değil mi Chili?